Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir set gelmiş. Yeni gördüm. Hemen göstereyim. Shy Animation Set. Bugün arda arda ya bayağı bir set gelmeye başladı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aslında güzel bir set. Ama ben fakir olduğum için alamıyorum. Böyle. Böyle güzel yürüyüşü var cidden. Ben çok beğendim yürüyüşünü. Aynen, çok tatlı bir yürüyüşü var şu an. Koşu da çok güzel. Ya bana biri bunu alsın please. Lütfen lütfen. Neyse, dilenmeyelim arkadaşlar. Al card animation set. Arkadaşlar çok fakirim. Hangisini alacağım bilmiyorum daha. Bir bunu da beğendim. Hangisini alacağım? Bunun koşusu çok tatlı. Ama 3 set var mecburen. Bilmiyorum. Keşke 12 bin liram, 13 bin liram falan olsaydı. Neyse arkadaşlar, kanalıma videoma like atarsanız çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.